Oh, sen aldın. Ben aldım. Bir var, yarar Sakinleştirici hemen etkisini gösterir. Kızım, Kadir. Şükür, gösterdi etkisini yine. Ne şükür Yakup? Hı? Neye şükür? Eyüp'üm öldü. Çok şükür torunlarımız yanımızda dedin. Avuttun. Gülperi hapse girdi. Sittin sene çıkamaz. Çıksa da torunlarımı vermem dedin. Avuttun. Çıktı. Eyüp'ümün emanetlerini aldı. Geri alacağım dedim bir türkü tutturdun avuttun. Sonunda gözümün kökü ejderimi aldı. Ben onun yüzünden oğlum yüzüne toprak atacağım. Ben o toprağı nasıl atacağım Yakup? Ha? Nasıl atacağım? Sen oğluna nasıl Fatiha okuyacaksın Yakup Bey? Şimdi, şimdi beni neyle avlatacak? Neyle? Nasıl söndüreceğim içimdeki yangını? Daha ne bekliyiz? Daha ne bekliyiz, Yakup Bey? Daha ne bekliyiz? Bunu da mı sineye çekeyim ben ha? Bunu da mı? Nerede kaldı Yakup Taşkın'ın koskoca kuvveti? Nerede ha, nerede? Karşında Fatma. İçimdeki müsamaha, acıma, sabır duygularını... ...Ejder'le birlikte öltür Gülper. Bundan sonra görücün Taşkın'ın. Yakup Taşkın'ı görürsün. Andım olsun. Doğduğu güne lanet edecek. Yalnız başına sokaklarda sürüne sürüne ölecek. Arkasından ne bir ağlayanı, ne bir dua edeni olacak.